Türkiye tarih boyunca birçok gizemli olaya tanıklık etti. Bu olaylar hem korku hem de merak uyandırıyor. İşte Türkiye'nin en korkutucu 5 gizemli olayı. 5. sırada 1993'te yaşanan Karakış olayı var. Bir köyde aniden kaybolan insanlar yıllar sonra geri döndü. Ancak hepsi farklı bir şekilde değişmişti. Neler yaşadıkları asla öğrenilemedi. 4. sırada Kız Kulesi'ndeki hayalet hikayesi var. Ziyaretçiler kulede bir kadın silüeti gördüklerini iddia ediyor. Bu hayaletin kim olduğu ve ne istediği hala bilinmiyor. 3. sırada Dört Söz olayı var. Bir grup genç eski bir köyde bir gece geçirdi. Sabah uyandıklarında yanlarında garip sembollerle dolu bir taş buldular. O günden sonra hepsi kötü şans yaşamaya başladı. İkinci sırada Karaköy'deki kaybolan çocuklar durumu var. Bir grup çocuk oyun oynarken kayboldu. Yıllar sonra bazıları geri döndü ama hiçbir şey hatırlamıyorlardı. Ve birinci sırada İstanbul'daki lanetli ev var. Bu evde yaşayanların başına gelen olaylar korkunçtu. Kimse orada uzun süre kalamadı. Bu gizemli olayların ardındaki gerçek ne?